Evet, alt küme dört. Bu konuda bayağı uzun. <laughs> Alt küme dört. Şimdi A kümesi B kümesi verilmiş olduğuna göre A K'nın alt kümesi, K da B'nin alt kümesi, A K'ya eşit değil. Yani o zaman diyor ki K diyor bir üçün üstünde olacak ama burada herhangi bir tane de mesela X elemanı olacak diyor. Tamam, yani burada en kötü ihtimal X olabilir, X, Y olabilir, X, Y, Z olabilir. Tabi bu beş, yedi, dokuzu aşmamak şartıyla. Çünkü B'nin de alt kümesi olduğu için. Böyle bir K kümesi kaç tane farklı K kümesi vardır diyor. Şimdi K kümelerini nasıl yazabiliriz? K kümesi bir üç olamaz, eşit olur. bir üç beş olabilir. İşte bir üç yedi olabilir. bir üç dokuz olabilir. Bu üç elemanlı alt kümeleriydi. Şimdi bir üç beş yedi olabilir. bir üç beş dokuz olabilir. beş elemanlı alt kümelerine bakalım. Şimdi bir üç beş yedi dokuz olabilir. Değil mi? Kaç tane yazdım? altı. Şimdi e, burada işte biz e, yazdığımız zaman göremediğimiz bazı şeyler var. Ne gibi? Şimdi atlıyoruz genelde. Hani bizim burada bir tane daha küme yazmamız lazım. Ne gibi? E, bir, bunu güzel yazamadım. üç, e, yedi ve dokuz. Bak mesela her yazdığınızda siz bunu muhtemelen atlıyorsunuz. Gibi gibi. Şimdi yedi tane küme yazdım değil mi? Bu benim yazdıklarım. Ha, bunun kısa yolları da var. Büyük bir silgi seçeyim de uğraşmayayım. Hop. Silgimin büyüklüğü de dillere destan. Şimdi onların yaptığı çözümü inceleyelim. Yayın evinin. Bir üç eleman daha sonra dahil edilmek üzere alırsak falan filan. üç elemanın alt kümeleri üç, e, bu kısa yolumuz tabi. Şimdi ben tek tek yazarak gösterdim. Bu küme Allah muhafaza çok büyük bir küme verilirse bunu yazmakla uğraşamazsınız. Şimdi üç elemanlı olan beş yedi dokuz kümesinin sekiz tane alt kümesi vardır. Bu alt kümeler her birinde bir ve üç elemanlar dahil edersek istenilen kümeleri elde ederiz. Fakat A eşit değil K olduğunda bu kümelerden bir üç olanını alamayız. Dolayısıyla istenilen koşula uygun sekiz eksi birden yedi farklı K kümesi yazılabilir. Anladık mı? İnşallah anlamışızdır. Yazıyoruz. Aynı soru. Şartını sağlayan kaç tane M kümesi vardır? Bakalım. Şimdi biz M kümesini yazıyoruz. Ha, burada şey dememiş ama dikkat edin. Ee, A eşit değil M dememiş. O yüzden kafamız rahat. Şimdi bir, iki, üçü çıkardık mı kümeden ne oldu? üç eleman kaldı. iki üzeri üçten sekiz. Gördünüz. Bu kadar basit. Normalde bir tane çıkarıyorduk değil mi? O işte o çıkardığımız o bir tane şuydu. bir, iki, üç kümesinin de olduğu durumlardı.
Eşitlik vermediği, eşit değildir demediği için direkt sonuca böyle ilerleyebiliriz. X asal bir rakam. Rakam, dikkat et. Olduğuna göre A K B ve A eşit değil K şartını sağlayan kaç farklı K kümesi vardır? Şimdi öncelikle ben şu B kümesini bir yazayım da. Şimdi birden başlamışız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onu alamam. on eşit değil. Ee, küçük eşit değil. Öyle söyleyeyim. Ee, A kümesini yazıyoruz. Rakam diyor. Bu B kümesiydi. A'yı da buraya yazayım. Hadi üstünde olsun. Rakam olacak. Asal. üç olabilir. beş olabilir. yedi olabilir. sekiz, dokuz, on olamaz. Bu da A kümesi. A K'ya eşit değil. Falan filan. Ondan kaç farklı K kümesi vardır? Şimdi ne yapıyorduk işlemimizde? Şunu mu yapıyorduk? Şimdi kümeleri buldum artık. Şurada olanı şurada olanları eliyorduk. Yani A kümesinde olup da aynı anda bu kümede olanları eliyorduk. Eledikten sonra kalan elemanlar üzerinden alt küme sayısı bir, iki, üç, dört, beş, iki üzeri beş, otuz iki. A eşit değil K şartını gördün. K'nın ortada olduğunu biliyorsun. A, A'yı kapsadığını biliyorsun. Eksi bir diyorsun. Hop. Cevap otuz bir. Bu kadar. Olduğuna göre A, K, B falan filan A K eşit değil, B eşit değil, K. Kaç farklı K kümesinin elemanı vardır? Şimdi S A üç elemanlı. Şimdi bu üç elemanı tahmini X, Y, Z verdim. Saçma verdim. Şöyle. Neyse anladınız. X, Y, Z. S e, B'yi kapsadığı için şöyle bir eleman ver, verebilirim. sekiz tane. X, Y, Z bir, iki, üç, dört, beş. Küme yazmayı da siz artık kendiniz halledin yani, değil mi? Yani bir şekil yazmayı öğrenin. Tahmini sayılar verdim. Şimdi biz bildiğimiz şeyi uygulayacağız. A K'ya eşit değil, B'ye de eşit değil falan filan. Şimdi formülümüzden aynı devam ediyoruz. Kalemimizin rengini değişelim. Turuncudan devam edelim. Şunu eledim, şunu eledim. Turuncuyu alamamışım bu arada. Yeşilden devam edeyim bari. Madem alamadım. Ne oldu? beş eleman kaldı. Bu beş eleman e, iki üzeri beşten otuz iki mi? Şimdi A K'ya eşit değil. Eksi bir. E, B de K'ya eşit değil. O da tamamı kümenin. Ona çıkardım. Cevap otuz. Zor mu? Bir tık düşünme gerektiriyor. S B S A'ya eşit. Eleman sayıları çarpımı yedi. Ha. Yani şunu demek istiyor. Şimdi burada bir öğrenci asal sayıların bir ve yediden başka çarpan olmadığını bildiği için ya burası bir ya burası bir. Değil mi? Bura bir ise bura yedi. Bura Şu şekilde alabilirim değil mi kümeleri? Şimdi B A'yı kapsadığı için ben B'ye bir veremem. Bir eleman yedi elemanı kapsar mı? Kapsamaz. O zaman S B yedi elemanlı değil mi? S B yedi elemanlı. S A bir elemanlı. B, K, A, K falan filan şartını sağlayan. Şimdi buradan sonra küme yazıyorsunuz. S A bir elemanlı. Heh, S A'yı yazıyorum. S A ne olsun? bir diyeceğim de kafanız şey olacak. A olsun. S B ise A bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada olanı buradan çıkarıyorum. Doğru mu? İşleme devam ediyorum. K elemanını yazacağım. K elemanının alt küme sayısına bakacağım. Tamam mı? Şimdi evet. E, K elemanını yazacağım. K elemanının alt küme sayısı A'yı çıkardım iki üzeri altıdan. Ne oldu? altmış dört mü? Şimdi bu B K'ya eşit olamayacağından dolayı bir çıkardım. A da K'ya eşit olamayacağından bir çıkardım. Ne oldu? altmış iki. Bu kadar. Yalın ve net olduğunu düşünüyorum. Yani işin bir ispat tarafı yok. Sadece kümeleri yazdım. Bir sonraki konuya hemen geçiş yapalım.